Marmaris'te Gaziler Günü kutlandı. Mustafa Kemal Atatürk'e, Gazilik unvanının verilişinin yüz üçüncü yıl dönümü ve on dokuz Eylül Gaziler Günü, Muğla'nın Marmaris ilçesinde Atatürk büstüne çelenk sunulmasıyla başladı. Marmaris Atatürk Meydanı'nda sabah saat on nokta üç sıfırda başlayan programda, Kaymakam Nurullah Kaya, Aksaz Garnizon Komutanı Tuğamiral Neslim Eski, Belediye Başkanı Acar Ünlü ve Muharip Gaziler İlçe Temsilcisi Azmi Özkan çelenk sunumu yaptı. Çelenk sunumunun ardından Aksaz Bandosu eşliğinde bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nda görevli İkmal Binbaşı Serkan Harmancı günün anlam önemi anlatan konuşmalarını yaptı. Öğrencilerin şiir okumaları ve Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu konseri ile Atatürk Meydanı'ndaki program sona erdi. Atatürk Meydanı'nda gerçekleşen programa Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Acar Ünlü, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Neslim Eski, Marmaris Sahil Güvenlik Güney Ege Grup Komutanı S. G. Yarbay Akın Coşkuner, Marmaris İlçe Jandarma Komutanlığı'na J. Y Z B. Berker Dongul, Cumhuriyet Savcısı Fatma Gül Yörük, Emniyet Müdürü Emre Alay, AK Parti İlçe Başkanı Ceyhun Gökmen, C H P İlçe Başkanı Avukat Ömer Bozdemir, M H P İlçe Başkanı Onur Ünver, Gaziler Dernekleri, kurum müdür ve amirleri ile siyasi parti temsilcileri ve öğrenciler katılım sağladı. on dokuz Eylül Gaziler Günü etkinlikleri dahilinde Armutalan Mahallesi Merkez Camii'nde öğle namazından önce Mevlid-i Şerif programı düzenlenecek. Marmaris Kızılay Kan Merkezi'nde saat sekiz ile on yedi nokta sıfır sıfır arasında on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebeti ile kan bağışı kampanyası düzenledi. Haber, kamera, Temel Irmak.
Gönüllü neferlerince çağlar boyu taşınmış ve taşınacaktır. Askerliği, şerefin, yurtseverliğin, hatta namusun sembolü olarak gören her Türk evladı, şehit olamazsam gazi olurum rüyasıyla yaşar. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, protokolün kıymetli mensupları, saygıdeğer gazilerimiz, değerli konuklarımız, sevgili öğrenciler. Vatanımızın bağımsızlığı ve bütünlüğü uğruna canlarını ortaya koyan, fedakarlıklarıyla milletimizin onur kaynağı olan kanımız ve canımız gazilerimizi saygı ve minnetle selamlıyoruz. Değerli konuklarımız, on dokuz Eylül Gaziler Günü çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, tören akışını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiirler, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu konseri, kapanış. Kaymakamlık makamı çelengi arz ederim.
İstiklal Marşı saygı duruşu falan yok ya. Pardon, bakar mısın asker bey? Şöyle gel.
Garnizon Komutanlığı çelengi arz ederim.
Geçme önümüze, geçme.
Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Marmaris İlçe Temsilciliği çelengi arz ederim. Şimdi sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından Sabancı Anadolu Lisesi müzik öğretmeni İdil Ünal yönetiminde Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar rahat. Hazır ol. Bayrak filama. Al.
Dikkat. Rahat.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Sayın İkmal Binbaşı Serkan Harmancı'yı davet ediyorum.
Binbaşı Harmancı. Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli gazilerimiz, şehit gazi aileleri ve sevgili Marmarisliler. Bugün burada Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından Cumhuriyetimizin en büyük gazisine, kırk iki yaşında devlet kuran dahi komutana, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik unvanı verilişinin yüz üçüncü yıl dönümünde o büyük insanı ve tüm gazilerimizi anmak için toplanmış bulunuyoruz. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanıdır. Gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Vatan sevgisinin sembolüdür. Bu nedenle Türk vatanının ve yüce Türk milletiyle Türk devletinin ebedi varlığını devam ettirmek, milli birliğini ve bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek amacıyla ülkemizin her karış toprağına kanlarını akıtarak tarihimize altın sayfalar yazdıran kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunmak, onların aziz hatıralarını anmak ve yüceltmek üzere bugünü Gaziler Günü olarak kutlamanın bahtiyarlığı içindeyiz. Gaziler Günü canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilerimize kutlu olsun. Duyduğumuz bahtiyarlığın yanı sıra tarihimizden dersler çıkararak Türkiye Cumhuriyeti'nin ne fedakarlıklarla adeta yoktan var edildiğini bilmek, unutmamak ve bunu yeni nesillere intikal ettirmek bizlere düşen en önemli görevdir. Devletimizi ve Cumhuriyetimizi kuran İstiklal Harbi gazilerimizi, mazlum bir milleti zalimlerin zulmünden kurtaran Kore gazilerimizi, Kıbrıs'ta soydaşlarımızı Rum katliamından kurtaran kahraman gazilerimizi, barışı korumak için Birleşmiş Milletler kararı ile birçok ülkede barış gücü olarak görev yapmış gazilerimizi, terörle mücadele ve demokrasinin tesis ve idamesi için canını feda etmeyi göze almış kahraman gazilerimizi bugün gönül dolusu minnet duygularıyla selamlıyoruz. Dünyanın en hassas ve elde bulundurulması en zor bölgelerinden birinde yer alan Türkiye Cumhuriyeti, laik ve demokratik yapısıyla bölgesinde bir istikrar unsuru ve uluslararası toplumun saygın ve örnek bir üyesi olarak birlik ve beraberliğini bütün tehditlere rağmen yaşayabiliyor ise bunu aziz şehitlerimize ve siz gazilerimize borçluyuz. Bu bilinçle şundan emin olunuz ki sahip olduğumuz en önemli değerlerimizden olan birlik ve beraberliğimizin yaşayan sembolleri olarak daima gönlümüzde yaşayacaksınız. Yüce Türk ulusu sizlere olan vefa borcunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bizlere bırakmış olduğunuz kutsal emanet Türkiye Cumhuriyeti'ni sizlerden aldığımız güç, inanç ve özveriyle Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda gerektiğinde gözümüzü kırpmadan canımızı feda ederek sonsuza kadar koruma ve yaşatma azim ve kararlılığında olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anarken siz saygıdeğer gazilerimiz ve aileleriniz ile yüce ulusumuza saygılar sunuyoruz. Arz ederim.
Sayın Komutanımıza teşekkür ederiz. Ya Şehit Ol Ya Gazi adlı şiiri okuması için Marmaris Ortaokulu öğrencisi Mehmet Alp Tuna'yı davet ediyorum.
Hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı, ana ırzı bilerek yağ dayağı bastırtmaz. Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit. Hadi yavrum köyüne, nişanlına veda et. Sabanını tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir doğalı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit. Hadi yavrum, kendine sen de yiğit er dedir. Büyüdüğün gaziler ocağına can getir. O cenkleri kazan ki senin büyük Türk adın, yedi iklim dört bucak içerisine ün salsın. beş yüz yıllık ecdadın kabirlerde titreyen kemikleri öç alsın. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit. Hadi yavrum, bugün de dertli ninen ağlasın. Ayrılığın oduyla yüreğini dağlasın. O yaşları satsın ki senin aslan göğsünde benim kanlı gözyaşım düşman için kin olsun. Kara yerin yüzünde ayağının bastığı dağlar, beller leş olsun.
Öğrencimize teşekkür ederiz. Gazilerimize adlı şiiri okuması için Atatürk İlkokulu öğrencisi Nevra Gürdal'ı davet ediyorum.
Gazilerimize, vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar, taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak, vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım. Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsün ile.
Güzel vatan, şanlı bayrak, senin ile gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Öğrencimize teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu'nun konseriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Dünyalara bedeldir ma kemalim. Allah'ıma emanettir kemalim. Dünyalara bedeldir ma kemalim. Allah'ıma emanettir kemalim.
Bandosuna teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Kaymakamım, Sayın Kaymakamım, on dokuz Eylül Gaziler Günü çelenk sunma töreni sona ermiştir. Gaziler Günü etkinlikleri kapsamında Armutalan Merkez Camisi'nde öğle namazı öncesi saat on iki otuzda Mevlid-i Şerif programı düzenlenecektir. Bugün saat sekiz on yedi arasında Eski Datça Yolu Marmaris Kızılay Kan Merkezi'nde kan bağışı kampanyası yapılacaktır. Arz ederim.
Siz ayrılmayın, çekilmek isteyenler gelsin.
Evet, gaziler, gazi arkadaşlar. Orhan abi alıyorum seni.
Evet, buradayız.
Abla çekiyoruz.
Abla bırak sen köpekle onunla bununla ilgilenmeyi. Bizim şeyimizi de bozuyorsun.
Çekiyoruz hala.
Kızdırma beni şimdi gün, mutlu günümüzde.